Selamlar. Bugün size nasıl bir sürü ikon veya logoyu ücretsiz bir şekilde bulabileceğinizi göstereceğim. O zaman da videoya geçelim. Bu arada videoyu beğenirseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın diyorum ve videoya geçiyorum. İkonlarımızı bulacağımız uygulamanın adı arkadaşlar Logo Makr. Zaten aşağı bir yere bir link bırakmışım da oradan gelerek bu siteye ulaşabilir ve buradaki ikonları kullanabilirsiniz. Siteye geliyorum arkadaşlar ve burada ikonun bulmak için hemen arama kısmına geliyorum. Bu arada arkadaşlar bu uygulama aslında bir logo yapma uygulaması, yani buradan isterseniz kendi logolarınızı da oluşturabilirsiniz. Mesela arkadaşlar multicolor kısmında bazı uygulamaların ikonlarını bulabilirsiniz. Mesela burada Google'un, Windows'un, Android'in, iOS'un gibi bir sürü uygulamanın ikonu bulunuyor. Ya da burada bulamazsanız hemen arama kısmına gelip istediğiniz ikonu aratabilirsiniz. Mesela arkadaşlar ben YouTube ile alakalı bir arama yaptırdım. Burada YouTube ile alakalı ikonları ve logoları görebiliyorum. Mesela arkadaşlar ben böyle çok güzel bir tane logo buldum. Bunu arkadaşlar hemen buradan indirebilirim veya buradan ayarlamalarını yapabilirim. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar eğer renk ayarlamaları varsa buradan renk ayarlamalarını yapabiliyorsunuz. Veya bunun üstüne tıklayarak buradaki 3 nokta yerinden de bazı ayarlamaları yapabilirsiniz. Bütün ayarlamaları bitirdiniz arkadaşlar. İşte logonuza birkaç bir şey eklediniz. Daha sonra indirmeniz gerekiyor. Onun için arkadaşlar buradaki Save Logo yerine geliyorum. Daha sonra arkadaşlar karşımıza böyle bir ekran geliyor. Buradaki mavi yere tıklıyorum arkadaşlar ve artık bu logomu dilediğimce kullanabiliyorum. Evet arkadaşlar, bugün size nasıl bir sürü ikonu veya logoyu ücretsiz bir şekilde bulabileceğinizi gösterdim. Umarım işinize yaramıştır. Eğer video işinize yaradıysa videoyu beğenebilir, kanala abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Bu arada ikinci yani oyun kanalımıza da hala abone değilseniz oraya da abone olmanızı öneririm. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.